Selam Yengeç burçları. 29 Haziran 5 Temmuz. Belki de doğumunuzun, enerjinizin ve hayatınızdaki size sunulan en güzel meyveleri tatmak istiyorsunuz. Evet, tatmaya başlayabilirsiniz. Çok yorucu dönemler atlattık. Hep birlikte atlatıyoruz. Dünyaca atlatıyoruz. Ama belki bu hafta kırmızı ışık size güzel yanacak. İşinizde değişim, eğer istediğiniz bir okula girmek varsa ya da okul anlamında ya çalışma anlamında bir okula ya da çok büyük bir firmadan beklentiniz varsa bu kapınız bu hafta güzel olumluluk getirecek size. Doğum günü haftanıza zaten giriş yaptınız geçtiğimiz haftalarda. Bence size çok güzel bir haftanın enerjisi, psikolojik olarak da kendinizi çok güçlü ve dingin hissettiğiniz için başlangıçlar sizin için gayet keyifli ve güzel olacak değerli yengeçler. Yengeçlere şunu demek istiyorum. Kurmayı bıraktığın takdirde ve insanları korumayı bıraktığın sürece sen paraya da başarıya da kendindeki hedeflediğin en güzel noktalara uğraşacağına inanıyorum. Ama senin sadece kontrollü ve kontrolsüz aksiyetlerin var. Bunları toparlamak için nefes terapisti istiyorum. Çünkü bu dönem dönem ağlama enerjisi, ağlama ve duygusal içine kapanma noktaları yaşıyorsun. Bence bunun için bir nefes terapisti ya da ne bileyim yoga, meditasyon size çok iyi gelecek. Çünkü siz ruh olarak anaç bir enerjiniz olduğu için kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor. Bu da nefes terapisti size gerçekten güzel geleceğini düşünüyorum değerli yengeç burçları. Evet, işinizle alakalı beklenmedik paralar, sürpriz olunmasını istediğiniz kapılar, yöneticilerinizle ilgili aksiliklerin daha yumuşama haftası ve hatta ve hatta yerinizde güzel bir hareketlerin değişimi ve bu değişimle birlikte sizi mutlu edecek noktalar var. Ama ortaklı iş yapan bazı yengeçlerde yol ayrımı, artık tek başınıza devam etme kararı ve bununla alakalı da parayı nasıl öder ve nasıl yollarız diye düşünceleriniz var. Bunu masaya yatıracaksınız ve mantıklı şekilde dengeleri ayıracak olarak. Kendine iş kurmak isteyen yengeç burçlarına demişim ki tam zamanı yap ve bu enerji, restoran mı açmak istiyorsun, bakkal dükkanı mı açmak, ne yapmak istiyorsan, manikürcü mü açmak, ne yapmak istiyorsan yap. Çünkü çok güzel bir ticari kafan var. Tam zamanı ve enerjin gelmişken, cesaretin gelmişken yap. Markanın ve yolun aydınlıkta olacak diyorum. Özellikle Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde yaşayan yengeçler, hanenizde çok ciddi bir hastalık ya da ailede büyük bir rahatsızlık olan kişiyle endişeniz varsa sağlık kontrolleri, özellikle erkeği temsil eden sağlık problemi olan Yengeç ve İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesine lütfen doktorunuzu değiştirebilir ya da daha doğru kontroller yaptırabilirsiniz. Sağlığı riskli olarak gözüküyor. Sizin de kardeşler arasında paylaşılması gereken bazı mallar var ve uzun süredir hani Kimse kimseye hani paylaşalım demiyor ama artık zamanı geldi. Çocuklarınız büyümeye başladı. Lütfen haklar paylaşılsın. İleride kardeşler ya da yeğenler arasında sorun çıkmasın diye uyarmışım. Aşk konusunda gerçekten evlilik yapacağınız insan tanıştırılabilir, aracı olabilir ya da sizi mutlu edecek noktada bir insanla karşılaşma dönemine geçiş sağladınız. Özellikle bu dönem evlilik yapacak bazı yengeçler doğru evlilik ve mutlu evlilik yapacak. Evliliğiyle ilgili problem yaşayan bazı yengeç burçlarında radikal boşanma kararı verdiniz ama şu an ev arayışlarındasınız. Mantıklı ayrılık çocuklarınız ve sizin için daha sağlıklı olacağını yazmışım. Evet, doğru bir karar ama bence bir şans daha gerektiğini düşünebilirdim ben. Ama her iki tarafta çok yorgun ve bu yorgunluk her iki tarafı da artık tam anlamıyla yıprattığı için belki hani boşanmadan ayrı hanelerde deneyip öyle birbirimize adım atarsak daha keyifli olacağını düşünüyorum değerli yengeç burçları. Evet, yengeçlere demişim ki geçmişten gelen haberler, miras konularınızla ilgili olumluluklar ve psikolojik olarak nefes size çok iyi gelecek. Endişe etmeyin yengeç burçları. Güzel bir haftanın başlangıcı. Ufak da bir deniz ruhuna girmek istiyorsunuz. Girin, bu size iyi gelecek diyorum. Renk olarak belki mavi tonlarını tercih edebilir. Çünkü iletişim değil, akrabalar arasında gerginlik olduğu için mavi bir bileklik, mavi bir tişört size iyi geleceğini düşünüyorum. En azından başkasının enerjisini çekmemek amaçlı yapmanız doğru diyorum. Evet, yükselen ve ay burcunuzu dinlediğinizde daha bütünleşeceğinizi düşünüyorum. Sevgide ve mutlulukta kalın değerli yengeç burçlarım.